Sahibisiniz ama bundan iki ay önce, iki ay kadar önce başlattığımız bir projeydi. Bu arada tekrar sesim için özür diliyorum. Ağır bir gribal enfeksiyon geçirdim. Bu iyileşmiş hali. Ee, Uğurcan'ın eldivenleriyle kurtaran eller e, projesi, bir sosyal sorumluluk projesi e, eldivenler açık artırmaya çıkarıldı. Oradan elde edilen gelir ve eldivenler e, Bartın'da hayatını kaybeden e, işçilerimizin ailelerine bağışlandı. Bizim e, ödülü alırken de ifade ettiğim gibi e, maden işçilerimizden aramızda e, enteresan, ilginç bir gönül bağı var. Yıllar önce bir maden işçimiz Şenol Güneş, e, Trabzonspor Kulübü'nün kaptanı ve kalecisi iken Şenol Güneş'e maden eldivenlerini gönderiyor ve Şenol Güneş o maden eldivenleriyle de iki üç maça çıkıyor. Şu anda da o eldivenler e, bizim kendi müzemizde, Trabzonspor e, Müzesi'nde sergileniyor. E, böyle bir gönül bağımız var. İşte Şenol Güneş'e gönderilen eldivenlerle başlayan serüven, Uğurcan'ın eldivenleri ve o eldivenlerin açık artırmaya çıkarılmasıyla elde edilen gelirin maden işçilerine bağışlanması. Ama bugün çok daha ilginç bir şey daha yaşadık burada. E, biliyorsunuz e, Türkiye Futbol Federasyonu bu Fair Play e, ödülleriyle birlikte sembolik de olsa e, işte yüz bin lira, elli bin liralık e, bir para e, ödülü de e, takdim ediyor kazananlara. E, kazananların hepsi almış oldukları bu para ödülünü aynı şekilde bizim başlatmış olduğumuz e, projeye bağışladılar. Federasyonumuz da beş yüz elli bin liralık bir katkı, ilave katkıyla e, yani e, katlanarak büyüyen bir e, şey oldu. Sosyal sorumluluk projesi oldu. E, onun devamı niteliğinde oldu. O da tabii e, hepimizi hem yani Trabzonspor Kulübü adına beni hem çok duygulandırdı hem de gururlandırdı. Böyle bir şeye e, vesile olduğumuz için. E, Fair Play ödüllerine gelince benim her zaman söylediğim e, şey şu. E, yani <clears throat> özellikle sporcular açısından ve sporu yönetenler açısından. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün o veciz sözü son derece anlamlıdır. Bakın şurada da yazıyor zaten koca koca harflerle. Özellikle biz bunu çok tekrarlarız, söyleriz, okuruz, e, ifade ederiz. Ama uygulamaya geldiği zaman kimin ne kadar uyguladığı gerçekten e, tartışılır. Çok tartışılır hem de. Ben tüm spor hayatım boyunca e, oyuncularımıza, sporcularımıza şunu söyledim. Çok yetenekli olabilirsiniz, çok kabiliyetli olabilirsiniz.
Yani en iyi futbolcu olabilirsiniz, bireysel sporlarda en iyi sporcu olabilirsiniz, olimpiyat şampiyonu olabilirsiniz, dünya şampiyonu olabilirsiniz. Ama uzay şampiyonu dahi olsanız, eğer iyi bir atlet değilseniz, ki iyi bir atlet olabilmek için bütün bunların hepsinden çok daha fazlasına ihtiyacınız var. O da spor etik ve ahlakına, sporun ruhuna, sporun fair play kurallarına uygun hareket etmediğiniz sürece hiçbir zaman için sempatik olamazsınız. Sempatik olamayan bir sporcunun da toplumda yeteneği ne olursa olsun kabul görmesi pek mümkün olmuyor. Zaten süreç sizi bir şekilde o sistemin dışında bırakıyor. Bu aynısı bizler için de geçerli, yöneticiler için de geçerli, spor medyası için de geçerli. Yani spor ailesinin içerisinde yer alan herkes için geçerli olan bir kavram. Onun için Futbol Federasyonumuzun başlatmış olduğu bu projeyi, ki bugün ikincisi, ben son derece anlamlı buluyorum. Bundan dolayı da hem Futbol Federasyonu'nun değerli başkanına, Fair Play Komitesi başkanına ve üyelerine çok teşekkür ediyorum. Hepsine şükranlarımı sunuyorum. Neresinden bakarsak bakalım gerçekten çok anlamlı bir proje.
Başkanım, e, Dünya Kupası'ndan sonra lig tekrar başladı. Güzel de bir galibiyet alarak başladınız. E, zirvelere puan farkını eritmiş oldunuz. Neler söylemek istersiniz? Hem bu maç hakkında, şimdi bir zorlu İstanbul deplasmanı var. Takımınızla ilgili neler söylemek?
Şimdi e, özellikle e, sadece ben değil, e, bunu pek çok e, spor adamı, kulüp başkanı, e, antrenörler, e, e, yani futbol ailesinin içerisinde olan pek çok kişi bunu ifade etti. İlk defa böyle bir e, tecrübe yaşıyoruz futbolda. Yani e, işte sezon başlıyor, e, on hafta sonra sezon tekrar e, şeye uğruyor, kesintiye uğruyor ve bir Dünya Kupası süreci, altı haftalık, yedi haftalık bir süreç, ondan sonra lig tekrar başlıyor. Şimdi bunun e, hangi takımı ne kadar, hangi oyuncuyu ne kadar etkileyeceğini gerçekten e, öngörmek pek mümkün değildi. Ancak ben şunu, yani takımımın özelinde konuşacak olursak, e, özellikle yapmış olduğumuz hazırlık maçlarında çok farklı bir görüntüyle, yani ilk on iki maça kıyasla çok daha farklı bir e, performans sergileyeceğimizin sinyallerini ben zaten almıştım. E, onun ardından e, biliyorsunuz e, üç sıfır kazandığımız bir Samsunspor maçı, kendi sahamızda Ziraat Türkiye Kupası maçı, ardından Fenerbahçe maçı. E, iyi futbol sergileyerek her iki maçı da e, kazandık. E, bu arada tabii önemli olan bir de seyircimiz, e, yani Trabzonspor seyircisinin şöyle bir özelliği var. Ee, yani sadece sonuçtan değil, oynanan futboldan da zevk almak istiyor. Seyircimizin de katılımıyla, yani o e, cumartesi günü almış olduğumuz galibiyet, e, camianın galibiyeti e, şeklinde değerlendirilirse daha e, sağlıklı, daha bir, daha doğru bir değerlendirme yapmış oluruz. Seyircimizin de işin içerisine girmesiyle e, E, çok daha şey e, güzel e, futbol oynayarak alınmış bir üç puan ama maçtan sonra da onu söyledim. Yani sadece bir maç kazandık. Yani bunun e, çok farklı şekilde değerlendirilmesi e, pek doğru olmaz. Yani Fenerbahçe maçını kazanırsınız. Karagümrük maçında puan kaybettiğiniz zaman o Fenerbahçe maçında kazandığınız puan fazla bir anlam ifade etmeyebilir. E, haklısınız, size katılıyorum. Yani bana göre, ki bunu ifade etmiştim yani e, şeyden sonra, Dünya Kupası sonrasında kartlar yeniden dağıtılacak diye. E, bana göre e, lig yeniden başladı. Yani e, hem alt sıralar için hem de üst sıralar için e, görüyorsunuz daha ilk haftada lider değişti. Yani e, bu da e, hem herhalde çok zevkli bir e, lig yaşayacağımızı Mayıs ayına kadar çok çekişmeli bir lig yaşayacağımızı e, sonuç içinde erkenden konuşmanın da ne kadar yanlış olduğunun en belirgin göstergesi oldu bu hafta oynanan maçlar. Onun için e, ben e, şeyde Fenerbahçe maçından çıktıktan sonra onu söyledim. Yani e, eğer bir yarış varsa, bu yarışın adı da zirve yarışıysa Trabzonspor her zaman için o yarışın içerisinde vardır. Var olmaya da devam edecektir. E, nerede bitiririz? Mayıs ayında, Mayıs ayında onu hep birlikte göreceğiz. İnşallah, inşallah en tepede bitiririz.
Skordan bağımsız iyi bir oyun da vardı. İkinci yarıda özellikle girilen çok pas. Bunu bekliyor musunuz?
Ee, yani konuşmamda ifade ettim onu. Ee, Hull City, e, Crystal Palace ve Kasımpaşa ile oynadığımız maçların özellikle ilk yarılarında e, hocamız Dünya Kupası sonrası uygulanacak olan sistemin, modelin bir anlamda e, şeyini, provasını yapıyordu, yaptı orada. Ben bunu ben bunu okudum. Hocayla da konuşmadım, emin olun. Ama o maçlardan elde etmiş olduğum görüntü, izlenim e, bizim hem Samsunspor maçında hem de Fenerbahçe maçında iyi futbol oynayacağımıza ben şahsen inanıyordum. Ha, sonuç ne olur? Maçların sonucunu kestiremezsiniz ama iyi futbol oynayacağımıza çok daha farklı bir e, görüntü sergileyeceğimizi bekliyordum ben.
Son olarak başkanım, bu iki haftada şimdi geride kalan önümüzdeki haftada atamayla, dijital atamayla hakem atamaları gerçekleştirdi. Hatta yardımcı hakemler de ayrı ayrı atılıyor. Bu sistem hakkında bir şey söylemek ister misiniz? Hani e,
Şimdi şöyle, ben Kulüpler Birliği Başkanı iken Sayın Süleyman Hurma ile birlikte üzerinde çalıştığımız bir projeydi. Ee, bunu e, uygulayan büyük liglerden birisi de La Liga. E, La Liga'da e, bu e, algoritmik e, sistemi e, oluşturan ve uygulayan şirketle görüşmemiz oldu bizim. Hatta geldiler burada bir sunum yaptılar, biz de kendilerinden teklif aldık. Ee, ama o dönem e, federasyona e, böyle bir teklifte de bulunmuştuk. Biz e, değerlendireceklerini söylediler ama peşinden sizlerin de malum işte M H K'nin istifası, peşinden e, Sayın Başkan'ın, yönetim kurulunun istifası, seçime giden bir süreç. E, ama bu çalışmayı yapan insanlar olarak da, yani ben ve özellikle Sayın Süleyman Hurma e, zaten e, bu sistemin gerekliliğine inanan iki insandık. E, bunu da e, kendi e, yani e, dışarıdan e, hizmet almadan e, öyle bir e, bize söylenen e, paranın da bize teklif edilen fiyatın da çok çok e, altında bir bedelde Futbol Federasyonu'nun gerçekleştirdiğini işte geçen haftaki toplantıda Sayın Başkan bizlere e, ifade ettiler. E, yani bizim inandığımız bir proje olduğu için e, bu projeyle alakalı olarak menfi bir şey söylemem zaten mümkün değil. E, bana göre de son derece de isabetli. Yani burada artık kimsenin, ya, yani bir de şu arkadaşlar ya, lütfen artık ya şeyi e, maçları ya hakemler üzerinden okumayalım ya. Ha burada algoritmik sistem hakemleri işte atıyor, atamasını yapıyor. Yani ille de konuşmak istiyorsanız, konuşmak isteyenler ondan sonra kalkıyorlar. Bilmem bundan sekiz hafta önce oynanmış olan bir e, maçta yardımcı hakemin, e, ki yardımcı hakemin de alakası yok. Yardımcı hakeme pozisyon kırk metre mesafede, orta hakem dört metre mesafeden düdük çalıp vermiş olduğu bir karardan alakalı olarak ondan sonra işte bu yardımcı hakemden endişeliyiz. Sonunda aşağıya kadar taşıya taşıya saha kenarında top toplayıcı çocuğun işte ne bileyim bilmem ne kulübesinin önünde top toplayıcı çocuğun işte şeyinden endişeliyiz, davranışlarından şikayetçiyiz. Ya bırakalım bir sahada oynadığımız oyuna bakalım. Bizim görevimiz bu. Yani geriye, geride kalan on üç hafta içerisinde, on dört hafta içerisinde Trabzonspor aleyhine hiç mi hata yapılmadı? Biz bir senedir konuşmuyoruz. Hiç mi aleyhimize hata yapılmadı? Aleyhimize de yapıldı, lehimize de yapıldı. Ben hep şunu söylüyorum. Aleyhinize yapıldığı zaman veya önden algı oluşturmak için konuştuğunuz zaman, konuştuğunuz takdirde lehinize de yapılan, rakibinizin aleyhine, rakibinize puan kaybettirecek veya rakibinizi olumsuz etkileyecek bir hata yapıldığı zaman da eğer çıkıp şu kameraların önünde, bu mikrofonların önünde bunu da ifade edebiliyorsanız o zaman söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ama bir tane bunun örneği yok. O zaman en iyisi. Yani bu konuyu artık ikinci plana atmamız lazım ve futbolu lütfen ve lütfen hakemler üzerinden okumayalım. Futbolu hakemler üzerinden okumaya devam edersek sürekli irtifa kaybediyoruz. Bundan on gün önce UEFA Finansal Fair Play Komitesi Başkanı'nın bana ifadesi, bizzat ifadesi. Son on senedir ciddi şekilde irtifa kaybediyor futbolumuz.
seksen beş milyon nüfusunuz var. Futbolunuzun on sene, on beş sene, yirmi sene önce olduğu noktaya bakın, bugün geldiği noktaya bakın. Sürekli irtifa kaybediyorsunuz. Kaybedilen irtifada en büyük pay sahibi de futbolu yönettiğimize inanan veya futbolu yönettiğimizi iddia eden bizlerin eseri bu. Hem finansal anlamda hem sportif anlamda. Bu sene yaşadığımız aslında Türk futbolunun en büyük ayıplarından birisi. Şampiyonlar Ligi'ne ön eleme ve playoff oynayarak gidebiliyoruz. Sırbistan direkt takım gönderiyor. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Finansal anlamda elli beş ülke arasında Finansal Fair Play Komitesi Başkanı'nın da bizzat ifadesi, ben de biliyorum zaten. Futbolumuz finansal anlamda yüzde eksi yüz elli altı ile elli beş ülke arasında, hani diyoruz ya altıncı büyük ligiz, işte borcumuzla ve ekonomimizin olumsuzluğuyla büyük ligiz. En büyük sıkıntıyı yaşayan, ekonomik anlamda da dibe vurmuş bir Türk futbolundan bahsediyoruz. Onun için kulüpleri yönetenler olarak, kulüp başkanları, yöneticiler ve futbol ailesi olarak sorumluluğumuzun bilincinde olalım. Sorumluluğumuzun gereğini yerine getirelim. Algı yaratarak, gündemi saptırarak, dikkatleri başka noktaya çekerek, hakeme, yan hakeme, top toplayıcı çocuğa falan, bu Türk futboluna hizmet değildir. Bu ciddi şekilde Türk futboluna zarar verir. Ama söylediğim gibi ortadaki bu olumsuzluğun en büyük sorumluları da kulüpleri yöneten bizleriz. Ben teşekkür ediyorum.